Merhabalar efendim. Selçuklu Sultanı Rükneddin Hazreti Mevlana'ya 5 kese altın gönderdi. Talebelerinden Mecdüddin altınları arz edince Hazreti Mevlana, beni seviyorsan bu altınları dışarıdaki çamurun içine at buyurdu. Emir hemen emri yerine getirdi. Dünyaya düşkün olan kimseler bunu duydular. Çamurun içindeki altınları aramaya başladılar. Fakat üstleri, başları, elleri, yüzleri, her tarafları çamurdan görünmez hale geldi. Hazreti Mevlana talebelerine onların bu hallerini göstererek buyurdu ki, bu altınlar şu gördüğünüz dünya ehlinin üstünü başını batırdığı gibi ahiret ehli olanların da kalbini kirletir. Çeşitli günahlara sevk eder, ibadetten alıkoyar. Dünya için çalışmayın demek istemiyorum. Dünya malının sevgisini kalbinize koymayın diyorum. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmak lazımdır. Burada dikkat edilecek husus nokta hırsa kapılmadan kanaat üzere bulunmaktır. Dünyada ahiret saadeti için çalışmalıdır, kazanmalıdır ve niyetleri düzeltmelidir. Çünkü İslamiyet insanlara faydalı olmayı emreder. En büyük saadet, en büyük mutluluk, en büyük sermaye helalinden kazanmak, hayır ve hasenat yaparak ahirete göndermektir. Buna rağmen asıl sermaye mal, mülk, para sahibi olmak değil, ilim, amel, ihlas ve güzel ahlak sahibi olmaktır buyurdu. Hoşça kalınız efendim.